Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nerelere gideyim? Sana nefesimden daha yakınım, hep peşinde bu anne yüreğim. Aa, video başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar, Deniz Zorbay kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sky'ın zırhı nasıl bedava alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Ben denemiştim ama ben de reklamlar yaptığımda video kaydı olmuyor diye ben de size taktiklerini söyleyip siz yapın diyeceğim. Arkadaşlar istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Buradaki istediğiniz kostümlerden yapabilirsiniz. Kiralıyorsunuz arkadaşlar kostümleri. Ondan sonra buradan gidip bir araba kiralıyorsunuz ve 5 saniye bekliyorsunuz. Ve sonra çıkıyorsunuz arabadan. Ve arkadaşlar kendisi süresiz oluyor arkadaşlar. Evet, ben bunu nereden öğrendim diye sorarsanız Özgüç TV kanalından öğrenmiştim arkadaşlar. Ama size tam gösteremiyorum arkadaşlar çünkü ben de reklamlar olunca arkadaşlar, yani ben de reklamlar olunca reklam başlayıp başlamaz hemen video siliniyor kendi kendine. O yüzden ben de size göstermeden sadece taktiklerini söyledim. Ve size parti evimi göstereyim. Ben yenilemiştim. Şöyle. Hemen parti evimize gelelim. Dün yenilemiştim. Böyle bir şey arkadaşlar parti evimiz. Hemen girelim bakalım. Arkadaşlar böyle. Burası oyuncak köşesi işte. Böyle burası illa para ödeyeceğiz. Öyle bir köşe. Burası dans köşesi arkadaşlar. Burası pijama partisinin yapılacağı köşe. Burası da böyle sınıflar. Mesela dersinizi unutup da mı buraya geldiniz? Hemen buraya gidin. Her şeyi zaten size söyleyecek bir alan arkadaşlar. Ben şöyle yapayım hemen. Ve üst kata geçelim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası yılbaşı köşesi. Burada yılbaşı kutluyoruz şöyle. Ben hemen dans alayım. Böyle yılbaşını böyle kutluyoruz. Burası mutfak böyle. Evet arkadaşlar, burası da sinema. Şöyle. Hemen şöyle. Arkadaşlar bence böyle de güzel oldu. Ve burası arkadaşlar pet yeri. Burası da yiyecek, yani yemek yenen bölüm. Size şuraya göstermeyi unuttum. Burası da lavabo. Evet arkadaşlar, bakalım aşağıdan unuttuğum bir yer var mı? Yok arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi hemen çıkalım. Zaten burası da ön arkadaşlar. Bu da benim. Hemen petlerime gireyim. Ve size böyle bir şey göstereceğim. Hop. Hemen bunu da büyütüyorum. Ve buradan bunlarım var. Evet arkadaşlar. Yani benim paketim çıkacak biliyorsunuz ki onun bir yani şeyi bu. Arkadaşlar bu pıtırcığı olacak. Bu da kendi avatarı olacak arkadaşlar. Bu da peti olacak böyle. Bende binek olacak. Bu peti almak için bayağı bir zor olacak. Bu arada size söyleyeyim, bu elmas, altın veya bayağı bir şeyle gelmeyecek. Yani oyun parası falan onlarla gelmeyecek. Gerçek parayla gelecek arkadaşlar benim paketim. Ve benim doğum günüme hazır 5 ay kaldı. Size bu doğum günü PKX'de kutlayacağım bir de. O yüzden böyle bir avatar kaydettim. Şöyle göstereyim. Hop. Böyle.
Evet arkadaşlar, ben şimdi paketime geri dönüyorum. Ve size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Nasıl havada dönebiliriz onu göstereceğim. Böyle hemen bir kıyafet kaydediyorsunuz. Kaydedin kıyafetine basıyorsunuz ve tam tıkladığınız an zıplıyorsunuz ve havada dönüyorsunuz arkadaşlar. Ben nasıl böyle yürüyorum onu da size söyleyeceğim. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Yani zıplıyorum, sonra bak olup böyle gidiyor. Böyle söyledim. Ve arkadaşlar nasıl balık tutulur onu da göstereyim şimdi. Buradan bir orta var. Buna tıklıyoruz ve tıkladık. Böyle bu orta neydi bunun adı? Oltaya tıklıyoruz ve böyle atıyoruz arkadaşlar. Buradan mesela 3 2 1 gelince başla deyince arkadaşlar burada balık var zaten. Sonra balık ve yani oltaya tıklıyoruz. Yuvarlak bir şey var. Ona tıklıyoruz ama çarpıya değil. Diğer yuvarlağa tıklıyoruz arkadaşlar. Ve sonra bir tane kare bir şey, dikdörtgen bir şey var arkadaşlar. Onu da böyle getiriyoruz, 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 getiriyoruz balığa tam. Hemen böyle getirelim. Bakalım ne çıkacak bize. Yapıyorum hemen. Ah, olmadı. Arkadaşlar ne oluyor ya? Hemen yapmaya çalışıyorum. Yeşil, böyle pembe en zoru, yeşil de en kolayı. Yani yeşil tam gelecek şey. Pembe ise hiç gelmeyecek. Ve bana çikolata balığı geldi. Arkadaşlar şimdi balık türlerini göstereyim. Böyle çikolata balığı, iri allı kara levrek. Unuttum bazılarını. Arkadaşlar onları da kendiniz bulursunuz artık. Allah. Girdim yine.
Evet arkadaşlar. Nasıl bedava yani? Şunlar nasıl? Ben bunları nasıl alıyorum arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Böyle tıklıyoruz. Tıklıyoruz mesela. Şöyle diyeyim. Arkadaşlar, burada bir sepet var ya. Sepete tıklıyoruz. Ondan sonra burada çark var. Çark böyle dönüyor dönüyor dönüyor. Sonra ne geliyorsa onu tıklıyoruz ve alıyoruz. Buradan da böyle reklam izliyoruz. Sürpriz kutudan bir şey çıkıyor. Bunlardan biri çıkıyor işte. Onları arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden geçmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye. Like like like. Evet arkadaşlar, bu Sky'ın bedava almak yani kapatana kadar kalması şey yani zırhı veya kostüm fark etmez. Özgür TV'den öğrendim bunu da. Size söyleyeyim. Hadi arkadaşlar, bye bye. Like like like.